Giresun Kalesi'ne bir cami gerek. Giresun son yıllarda hatırı sayılır bir turist cazibesiyle karşı karşıya. Göksu travertenleri, Mavi Göl, Kulakkaya Kümbet, Bektaş Yaylaları, Gelin Kayası ve Kuzalan Şelalesi gibi ören yerleri yanında Allah'ın cömertçe sunduğu tabi yeşillik, denizin mavisiyle tabiatın yeşilliğinin adeta öpüşmesi, Giresun Kalesi. Giresun'a gelenler önce mutlaka Giresun Kalesi'ni geziyor. Bundan da memnun kalıyor. Çünkü tabi bir yarımada olan kalenin Giresun şehrine ve Karadeniz'e kuş bakışı bakan manzarası gerçekten insanı büyülüyor. Sanki kaleden bakınca ayaklarınızla Giresun şehrinin sokaklarında geziyormuşsunuz gibi oluyor, sahilde gezerken ayaklarınızı kıyıya vuran dalgalarda serinletiyorsunuz. Bu durum az bir yerleşim yerine nasip edilmiştir. Giresun Kalesi tabi bir yarımada olması yanında, bir de İslam öncesi tarihe ait surlarla çevrilmiş ve kale olarak kullanılmıştır. Bugün artık orası bir antik bölgedir. Ama ne yazık ki antik diyebileceğimiz kaleden, surlardan başka bir şey yoktur. Ramazan Topu, Alman yapımı bir toptur. Topal Osman Ağa'nın mezarı, eskiye ait hiçbir özellik taşımamaktadır. Kalede bulunan restoran ise hiçbir tarihi niteliği olmayan mekandır. Kaldı ki, kaleye binlerce yerli ve yabancı turist geldiği halde, her gelen Hristiyan ülkelerden geliyormuş farz edilerek namaz vakitlerinde ne bir ezan sesi ne de namaz kılacak bir cami bulunmamaktadır. Sanki sorumlusu kimse, Giresun Kalesi'ne çıkınca kişiler dinlerinden soyutlanıyormuş gibi veya insanlardan namaza, abdeste kimsenin ihtiyacı olmayacakmış gibi Müslüman mahallesinde salyangoz servisi yapılmaktadır. Bu durum gerçekten içler acısıdır. Restorantın üzerinde kıblesi bile tam tespit edilemeyen, abdest alma yeri tamamen faul bir mekan vardır ama o bundan 20 belki 30 yıl öncesine aittir. Özellikle Mavi Göl ve Göksu travertenleri turizmde Giresun'a altın devrini yaşatacak güzelliktedir. Bu mekanlar tanındıkça, ders kitaplarına da girerse hakikaten Giresun'u turizmde hiçbir güç tutamaz. Göksu travertenleri gerçekten bir harikadır ki Pamukkale yanında sıfır çeker. Kalede küçük çocukların altını değiştirme mekanı yoktur. Engelliler için bir lavabo vs yoktur. Ulaşımda durum nedir, tam bilmiyorum. Böyle gidemez. Kaleye mutlaka, aceleyle bir cami yapılmalıdır. Hem de özelliği olan, kalenin tarihi şahsiyetine uyan bir cami olmalıdır. Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet ve Karadeniz mimarisinden esintiler taşıyan mütevazı, yüksek katlı olmayan bir cami olmalıdır.
Karadeniz dedim. Evet, Karadeniz evleri dışı dolma taşlı, çamurlu içi ahşap evlerdi. Aralarda tahta direkler vardır. Böyle olmalıdır. Bunun emsali de yapılmıştır. Milattan önce 4000 yıla varan Trabzon'daki bir kaleye serender inşa edilmiş ve turistlere gezdirilmektedir. Tamamen ahşap olan serender, Karadeniz mimarisine uygun yapılmıştır. Buna olur diyen Anıtlar Yüksek Kurulu Giresun Kalesi'ne, otantik usullerle yapılacak bir camiye hayır demez. Aman canım, dışı kara taştan cami mi olur diyen inşallah çıkmaz. Çıkarsa derim ki, Avrupa'ya gidin. Evler 100-150 yıl öncesine ait ve hepsinin dışı taş dolgu. Bugüne ait olan ise sadece o ağaç kısımları boyamışlar. Avrupa'nın belli başlı batı ülkeleri neredeyse Türkiye kadar. 848 bin km2. 750 bin insan yaşıyor. Aslında tarım alanlarını korumak için dikey mimariye ihtiyaçları olan onlar iken yatay mimaride ısrar etmişler ve ülkelerini neredeyse hep şehir yapmışlar. Giresun'dan bir Şebinkarahisar'a giderken arada Dereli hariç ciddi bir yerleşim yeri yok. Almanya'da olsa en az 10 yerleşim yeri bulunurdu. Ezcümle, Giresun Kalesi'ne, yıkılan tarihi Kurban Dede Camii'nin yerine gelebilecek mütevazı bir cami yapılmalıdır. Bunun için bir hayırseverin tüm masraflarını karşılayacağına dair taahhüdü bile varmış. Bu konuda hazırlanmış bir animasyon izledim. İzlerken bile heyecanlandım. Altı şadırvan ve üzeri cami. Kapısı gayet güzel çevre düzenlemesine sahip bir mekan. Burada şöyle bir soru sorulabilir. Acaba mevcut belediye başkanı CHP'li Fuat Köse zorluk çıkarır mı? Doğru söylemek gerekirse Fuat Köse ile ilgili şu ana kadar hep olumlu şeyler duydum. Gene öğrendiğime göre inançlı biriymiş. Nihayet bu milletin çocuğu. Engel olacağını sanmıyorum. Aksine bundan gurur duyacaktır. İnşallah yakın bir zamanda Giresun Kalesi, cami ile taçlanır ve bir eksiklik giderilmiş olur, vesselam.